Piksel Piksel TV'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün dostumuz Daddy ile maceraya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Big Daddy ile kaldığımız yerden. En son burada bizi ateş ediyorlar değil mi? Aha! İşte! Direkt ya, kafaya direkt indi. Ama of of neler oluyor. Nasıl canım gitti öyle? Git buradan. Aferin. Hah, canım geri doldu. Daddy. Daddy, Daddy. Of. <laughs> Çok eğlenceli. Hadi bakalım. Aman aman. Versene silahını alayım mı? Alabiliyor muyum? Alamıyorum tabii. Sen hayırdır oğlum? Şşş. Şşş. Alo. Hey. Şşş. Bak bak. Aa, milli atak yap diyor. Aha, ağzına vurdum. Üf. Şunu burada atsam gider mi? Neyse, onunla işimiz yok galiba ya. Ben nasıl yer çekimini durduruyordum? Heh, böyle yapıyordum değil mi? Bir dakika, şimdi buradaki puzzle ne? Muhabbeti ne buranın? Buranın olayı ne? Bana bir söyle. Ne buranın olayı? Buradan sana mı zıplayacağım? Niye o zaman 50 milyon tane kutu koydunuz ki? Yani adamlar bir şey biliyormuş. Sen de şuraya gel bakayım. Aferin. Aferin. Ya ne yapıyorsun acaba? Teşekkür ediyorum. Bir daha zıplıyorum. Uçuyorum. Buralara gideceğim mi acaba? Yoksa gideceğim tabii. Niye gitmeyeyim ki? Şunu alıp kafana atacağım seni şimdi. Böylece herkes mutlu mesut. Üf, beyni patladı kesin. Pekmezini akıttık. Şimdi zıpla bakayım. Bu ne? Aa, lan patlıyor mu? O ne ya? Alabiliyoruz mu onu? Ha, aldım valla. Ha, bombaymış bu. Aynen. Dedi, göreyim seni. Hadi bakalım. İyice aksiyona bağladı ya oyun. Güzel oldu. Ben sevdim bu işi.
Ha, bunu çekince sen kalkacaksın havaya. Biz de oradan geçebileceğiz. Ver bombayı ver. Bombacı mülayim. Ver. Üps. Hadi aa. Vururum. Ağzına ağzına patlatırım. Gel buraya. Şşş. Sen kim? Tiplere bak. Açıl. Açıl. Açıl dediğim ben.
Çekilin, kadınız biz.
Buradan ineceğim ama önce... Aha, checkpoint geldi.
John, come in!
Skyler, you all right? What happened?
Kullan E'ye bas diyor.
Oh, blimey, that was a close call. There was an explosion and the roof fell on the drill rig.
Tamam canım. Basıyorum.
I'm okay, but Xander is hurt.
Aman.
He is pinned in the cockpit.
Ha.
I can't get him out.
Git be. F.
What's your position?
I'm not sure.
Bak bak geri geliyor.
Somewhere in the shaft 6. I'm trying to access the
Sesler gitti yine.
Skyler!
Skyler yine patates oldu.
Nothing works in this place.
Aa, hayır. Git şuradan. Ya ben sevmiyorum onu. Ya buralara inmiyoruz biz ama. Ha, inemiyoruz galiba. Yo, iniyoruz. Bonus falan var aşağılarda. Kurcalamasak mı ya? Ay ay ay, hiç karıştırmayalım biz oraları. Biz yolumuza gidelim. Rochard John. Haydi bakalım. Bir checkpoint daha. Teşekkürler. Teşekkür ediyoruz. Aha, bir şey söktüm. Civatasını söktüm. Kesin buraya takacağım. Haha, tabii ki. Aşağıda elektrikli bir şeyler. Hayır. Aa, öldü. Dedi yalan oldu ya. Dediye kutu vermeniz lazım. Kutuyu bir kafaya... Dedi kutusuz olmuyor yani. Dur bakayım. Dedi burada kutu var mı? Vallahi var. Önce şunu ben bırakayım. Sen kutuyu ver bana. Sonra biz kutusuz olmuyoruz ya dedi. Kutu lazım. Kutu önemli. Sen şimdi geç şuraya. Heh, ver kutuyu dediye. Bizim müzik niye gitti ya? Aksiyon! Aha. Bak bak. Onu ona çarptırdım. Öyle mi? Bowling gibi. Hop, ağzına vururum ha. Aa bak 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 nasıl? Yani. Siz ciğerinizi bilirim ben sizin. Her oyunda aynı muhabbet.
Tamam tamam neyse istemiyorum, hadi git. Aç kapıyı. <laughs> Ne yapıyorsun dedi. Dedi ne yapıyorsun acaba? Şimdi maviden ben mi geçebiliyordum? Aynen ama cisim geçemiyordu.
John, do you copy?
I read you, Skylar.
Bir dakika.
Cassandra is hurting bad.
Buradaki puzzle'ı nasıl çözeceğiz acaba?
We could really use your help.
I can't get to you. I'm outnumbered and outgunned. We're under attack by the Wild Boys.
Wild Boys? What are they doing this far out from the rim?
Bu kırılıyor bence.
And why are they attacking a Skyrig mine?
Aa.
There's plenty of easier targets.
Heh.
They know we're protected by the Sky Police.
Bir dakika şimdi.
Something doesn't add up here.
Where are you now?
Shaft B, but I can't get through.
Ya Skyler'de konuştum be. Gir bakayım sen şuraya.
The Wild Boys are using door jammers.
There's a maintenance terminal nearby.
Girsene.
Install a rock blaster in the G-lifter. That'll do the job.
All right, Rock Blaster. Got it.
Aa, cisim geçemedi.
John, get us out of here.
I promise, just hang in there.
Tamam.
Over and out.
Ne yapıyoruz? Yok, yanlış yaptık o zaman. Bunu geri koyacağız. Ha, bu kırmızı çubuğu kaldırıyor şey yaparsan. Sen dur bakayım. Şöyle gideyim. Buradan da giderim. Dedi. Ha, ama seni buradan nasıl getiririm? Bir dakika. Allah Allah. Şu aralıktan mı geçeceğiz acaba ya? Bunu başka türlü... Çünkü tabii ya oradan geçireceğiz bence. Bir dakika şimdi. Dedi zıplarsa teşekkürler dedi. Tabii aynen aynen. Tamam ya mis işte. Zıpla şimdi. Aferin al onu da. Teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Oradan geçiremezsin ama buradan geçirirsin bence. Aynen. Şimdi sen şunu şuraya bir güzel tak. Nice. Neyi açtık? Ya, kapağı mı açtık? Yo. Ne yaptık biz şimdi? Ha, takamadık herhalde. Taktık mı? Aa, ya bu ne? Öf. Çıldıracağım. Girer miyiz? Ya oğlum çok mu zor ya? Gir şuradan. Ha? Şimdi sen ne yapıyorsun? Ha, kapı açıldı. Tamam. Aha. Onu aldım. Bak. Hareket yapma bana. Bana hareket. Bana. Ben dediğim oğlum. Ağzına yumruk atarım bak. Aha. Üf neler oldu. Ha geçtik.
Bozulmuş. Hadi go. Alırım. Ho! Nice. Eyvah eyvah eyvah. Help. Kırmızıdan nasıl geçeceğim? Geçemeyeceğim. Bak el kol yap. Alo. Şşş. Şşş. Bir dakika. Yukarı çıkmıyorum diyorsun sen bana. Ben de bunu alırım o zaman. Şeklin ki aa trophy buldum. Bir dakika. Yuhuu! Kamera açısı çok bozuldu ya. Niye böyle oldu? Garip garip şeyler oldu dediye. Dediciğim. Geri gel. Sen gel şuradan. Asansörü çağırırım. Hop. Hadi gidelim dedi. Let's go, let's go. Dedi gider misin? Teşekkür ederim. Şimdi. Burada. Bunları birbirine vurdurtabiliyor muyuz acaba? Doğru açıyla. Bence yaparız. Sen hayırdır? Aha onu vurdum bak. Hadi. Hadi be. Şöyle. Heh. Bu da tamam. Sen buradan geçemiyorum diyorsun. Bu nasıl olacak böyle şimdi? Şu Fusion'u çekeceğim bence. Aynen. Ha, tamam işte. Yani bunu bir yere takacağım o zaman. Ama herhangi bir yer var mıydı ki? Ben görmedim. Peki. Teşekkür ediyorum. Neden tıkandık yine böyle ya? Dedi. Sen neden böyle şeyler yapıyorsun dedi. Tekrar geri sokarsam olur mu acaba ya? Bu mu yapıyordu bunu? Öf. Vur. <laughs> Nasıl biliyorum adamı?
Rock Blaster, when you really want to blow a hole into something.
Evet.
The wild boys are in Surprise.
<laughs> Evet arkadaşlar, yeni bir checkpoint noktasına daha geldik. Bu partı da burada bitirelim. Gördüğünüz gibi Rochard akmaya <laughs> devam ediyor. Yalnız şu an bundan sonra daha fazla Rochard çekmeyeceğim. Eğer oyunu sevdiyseniz ve daha fazla Rochard videosu gelsin istiyorsanız yorum olarak atarsanız Rochard'a devam edeceğim. Çünkü artık oyun kayıtlarını PlayStation'dan yapmaya başladım. Bilgisayarda pek fazla oynamayacağım. Onu dediğim gibi eğer Rochard'ı merak ediyorsanız, devamı gelsin istiyorsanız yorum atarsanız, ilgi olursa Rochard'ı tekrar çekmeye devam edeceğim. Şimdilik Rochard'dan bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.